Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, Türkiye'de 70 bin Ahıska Türk'üne vatandaşlık verdiklerini ve şu anda Türkiye'de yaşayan Ahıska Türklerinin hepsine de vatandaşlık verileceğini bildirdi. Antalya'dan AK Parti milletvekili adayı gösterilen Çavuşoğlu, Dünya Ahıska Türkleri Birliği tarafından Atatürk Kent Meydanı'nda düzenlenen iftar programında yaptığı konuşmada, dünyanın neresine giderse gitsin soydaşlarla, akrabalarla, yurt dışında yaşayan vatandaşlarla, Ahıska Türkleriyle bir arada olduklarını belirtti. Türkiye'nin yaşadığı deprem sonrası dünyanın her yerindeki Ahıska Türklerinin, Azerbaycanlıların, Kırım Tatarlarının, Kazakların, Türkmenlerin, Kırgızların, Özbeklerin, Balkanlardaki soydaşların, tüm dostların seferber olduğunu dile getiren Çavuşoğlu, yardımlar için teşekkür etti. Türkiye'nin de her koşulda, her şartta Ahıska Türklerinin yanında olduğunu aktaran Çavuşoğlu, salgın sırasında Ahıskalılara gerekli yardımları gönderdiklerini, Ukrayna Savaşı'nda yaklaşık 6.000 Ahıska Türk'ünü Türkiye'ye getirdiklerini hatırlattı. Dünyanın dört bir yanındaki Ahıskalılara sahip çıkmaya devam edeceklerini belirten Çavuşoğlu, şunları söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar vatandaşlık alan Ahıska Türklerine vatandaşlık vermeye başladık, 1000'den fazla Ahıska Türk'ü vatandaşlığını aldı. Türkiye'de 70 bin Ahıska Türk'üne vatandaşlık verdik, şu anda Türkiye'de olan Ahıska Türklerinin hepsine de vatandaşlık vereceğiz. Analarının ak sütü gibi helaldir. Her zaman yanınızda olacağız. Siz de bizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız.